Bize akşam saatlerinde sunmuş olduğu o görseli ben de izledim. Çok net anlaşılan bir şey yok orada açıkçası. Geçen gün basın açıklamasında daha farklı detaylar verdi. Köprüyü hemen yıkmayacaklarını, işte önce diğer hazırlık aşamalarının yapılacağını. Aklın yolu bir tabii ki. Başından beri tavrı tutumu öyle değildi, siz de biliyorsunuz. Şimdi bir tavır değişikliği görüyoruz tabii ki başkanda. Ama bu işten anlayan insanlara sorduğumuzda, konuştuğumuzda da o projenin şehrin trafik yükünü kaldıracak yeterli bir proje olmadığını, çok daha bilimsel, çok daha detaylı, çok daha uzman kişilerle çalışılarak eğer yıkılacaksa da bir çalışma yapılmasını öngörüyor herkes. Yani Selim Başkan'a sürekli aynı çağrıyı yapıyoruz. Yine aynı çağrıyı yapacağız. Bu işten anlayan, bilen insanlara kulak versin. Ortak akılla hareket etsin. Lütfen şu ben istiyorum, ben yaptım oldu huyundan vazgeçsin. Fevkani Köprüsü'nün yıkılmasına değil, biz güçlendirilmesi tarafıyız biliyorsunuz. Hala da aynı fikirdeyiz. Zaten bu konuda biliyorsunuz yasal süreç de başladı. Bilmiyorum yani yasal süreci beklemeden zaten bir hareket edilemez. Öyle tarihler veriliyor ama şu saatte boşaltılacak, bu saatte yıkılacak diye. Ben bunların gerçekleşeceğine inanmıyorum açıkçası. Neticede ortada yasal bir süreç var. Bunları beklemek lazım ve görmek lazım.